Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel video yapıyoruz. Mariya Söz'ün kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ve şimdi sizinle ne yapacağım? Öncelikle anlatacağım tabii ki arkadaşlar. Şimdi sizinle ne yapıyoruz? Söyleyeyim mi? Ben şimdi sizinle jimnastik yapacağım arkadaşlar. Kim demiş bir şey yapmayacağım. Önce Amut'tan başlayalım. Amut. Kendini kaldırmaya çalışıyorsun. İkinci. Zor hareket. İşte yapamadık mı? Doğru bildiniz. Yapamadık. Peki şu? Tabii ki yapabildik arkadaşlar. Peki şimdi de amut yapacağız. Peki şu? Yapabildik. Peki şu? Yapamadık. Peki şu? Evet. Yapabildik arkadaşlar. Şimdi de başka hareket yapıyoruz. Bacak açmak. Çok kolay bir şey. Tam düz olması lazım. Şpagat. Çok kolay. Şpagat tam böyle. Çok güzel. İnşallah bu videoya like atarsınız arkadaşlar. Bay bay.